Gir şurada silah var.
Kanka altımda.
Ben tek mi kaldım lan burada?
Bir dakika.
Dur dur kanka. Dur. Çok iyisin. Çok iyi.
Nakı çekemedim lan. Şurada.
Yaklaşıyorum ben bir tık.
Çabuk yaklaşmanız lazım. Ne o? Oradan görürsünüz şurada. Delikten görürsünüz.
Kime deniyor lan bu?
Ne o? Ki nakı çekemedin mi?
Ay. Çekemedim kanka.
Ya.
Şu, şu evdeler.
Şunu göremiyor mu?
Bana oynuyorlar.
Ben dibimde. Dibimde.
Tamam. Oynama. Oynama.
İki orada, biri arkamda benim. Farklı yönde. Ya nakı çekemedim. Çeksem var ya. Ses yankı yapıyor yine. Bu altın var benim hala. Beni görüyorsunuz mu oradan? Ragnar ne o?
Şurada iki var kanka.
Hmm, görüyoruz.
Solumuzda iki var.
Bir dakika bir sessiz olun ya, adam dibimde.
Senin direkt altında mı kanka? Ha şu yan bina, onu biliyorum ben.
Şu sisli olan yerde.
Onu biliyorum ben.
İki kişi orada.
Ben şurada bak.
Kanka benim arkada da olabilir şurada. Dikkat edin. Üçüncü, dördüncü,
Adam oynadı bana ha.
Orada neydi falan yok mu?
dördüncünün sesini al, alamıyorum.
Oynadı mı sana?
Dur oynamıyor şu an.
Bir nade bakacağım şuradan. Aman düşmeyin.
Oy.
Düşme.
Yok yok. Oynadı bana ne o?
Nade'de bakıyor.
Oynadım ben de.
Diğeri de oynadı. Beyler bize oynasanıza.
Oynayamıyoruz kanka.
Oynadım.
Nakını aldım.
Atla aşağı, atla aşağı, aşağı atla. Aş
Aman adam var ya.
Bayağı vurdum.
Vurdum ben.
Sağa doğru geçiyorlar. Tek mi kaldı bu? Yo iki, üç.
Ben iki vurdum kanka.
Solum var. Tek kaldı o. Sakin oyna. Oynayın, iki kişi oynamaz lazım.
Aldım, aldım, aldım.
Nice'ın.
Helalsiniz. Gelen olabilir. Geçenki gibi şu taraftan gelen olabilir.
Kozmik gelir.
Kozmikti bunlar.
Bizim vurduğumuz mu Kozmik?
Aynen bunlar kozmikti.
Nice.